Selamun Aleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çat Sahra'dayız. 17. etap su kuyularını açmaya devam ediyoruz. Sahra'nın uçsuz bucaksız bir köyüne geldik buraya. Rabbim yapmış olduğunuz hayırları kabul etsin inşallah. Evlerinize, hanelerinize bereket versin. Rabbim bu su kuyusunda içilen su adedince, alınan abdest suyu adedince hanelerinize, evlerinize rahmet yağdırsın inşallah. Bu su kuyusunda ismi geçen merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet diliyoruz. Afrika Çat Sahra'nın ücra bir köyünden selamlar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin.
اللهم إنا نسألك بفضلك العظيم أن ترحم إخواننا المسلمون الذين رحمهم الله.
Amin. Amin.
وتعلم علما نافع ورزقا واسع وعمل متقبل لإخواننا المسلمون في تركيا.
Amin.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.